Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kızımla bayağı bir uzun video çekeceğiz. İlk önce geldik market alışverişine. Market alışveriş yaptıktan sonra e, arabamızı yıkayacağız. Güzelce, ama araba yıkamamız detaylı olacak yani. Ondan sonra e, akşama sahur, iftara misafirlerimiz var. Aile büyüklerimizi çağırıyoruz, annemizi babamızı çağırıyoruz. Onlarla birlikte e, onların yemeklerini hazırlayacağız kızımla. Tabii eşimi de alırız tabii. O da şimdi ister, ben de yapayım der. Onu da katarız aramıza. Hem çok kıskanıyor bizi. Değil mi kızım? <laughs> İşte böyle bir videoya başlıyoruz işte. Herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi alışverişimiz bitti. Arabamızın yanına geldik. Arabamızın halini görüyorsunuz. Çok kirli. Yani bana göre kirli. Şimdi ee, bir şey göstereceğim size. Koltuklarda hafiften kararma var arkadaşlar. Pek görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi bunların hepsinin temizliğini yapacağız kızımla. Ee, lastiklerimizi görüyorsunuz. Ne renk? Siyahladı, iyice karardı. Şimdi reklam ürünü olmasın diye şöyle yapıyorum. Malzemelerimiz bunlar. Şu camlar için. Bu arabayı köpürteceğiz. Soda lastik için. <clears throat> Burada bir de süpürgemiz var. Bunlarla şimdi işe olacağız. İlk önce arabamızı bir durulayalım. Temizleyelim. Ondan sonra devam ederiz. Şimdi güzelce köpürttük. Arabanın üstüne deterjan sıktım arkadaşlar biraz. İlk önce yumuşatıyorum. Birkaç tur böyle yapacağım. Üstünde çok sinek var. İstanbul'a gittiğim geldiğim için. Camlar için sprey kullanacağım. Bakalım onlar nasıl olacak. Onu merak ediyorum. Şimdi çoğunuz şey diyebilir. Ee, ya para ver yıkamacıda yıkat. Arkadaşlar, insanın kendi arabasını yıkadığı gibi yıkamıyorlar. Bunu beğenmiyorum. Gerçekten beğenmiyorum. Ha benden iyi yıkarlar ayrı mesele. Yıkayabilirler. Ama bunu yapmıyorlar sonuçta. Neyse köpükleme bitsin, sonra devam ederiz. Köpükleme bitti. Bu ön köpüklemeydi. Bir durulayacağız. Tekrar temiz suyla, temiz köpükle tekrar yapacağız köpükleme. Şu an derdimiz bu. İç temizliği daha güzel yapacağız. Devam ediyoruz. İzlemeye devam edelim.
İlk durulama bitti. Şimdi tekrar bir köpük yapacağız tekrar. Daha alta ineceğiz. Yumuşak kirleri çıkaracağız. İkinci köpükten sonra tekrar bir durulama yapacağız. Sonra ee, içini tekrar kurulama yapacağız. Sonra tekrar içe geçeceğiz. Dış bittikten sonra, köpük kuruduktan sonra. Devam ediyoruz. Şimdi kurulamaya geçtik arkadaşlar. Önce bir kurulama yapacağız. Camlara girişeceğiz sonra. Camları bitirince arabanın içine gireceğiz. Camın içine geçince tekrar video alırız. Şimdi e, bu aldığımız reklam olmasın köpüğü deneyeceğiz camlar için. Biraz bekledikten sonra e, silmemiz gerekiyor. Dağılıyor çünkü. Gerçi B C D M C için etrafını sildiğimizde daha da parlak ve kireçleri dağılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl parlıyor. Herhalde bunda biraz parıltıcı da var. Yaydırıyorum. Buralara gelmediği için çünkü. Buraları da yedirelim. Sabah sporu yaptık. Evet. Gördüğüm bir şey kaldı mı kızım?
Yok.
Birazdan kızım da arabanın içine başlayacak. Ben çekeceğim onu bu sefer. Arabanın dışı benden, içi ondan. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de ön cama yapalım. Sağ ön cama, sol ön cama fark etmez. Orayı görün. Şu taraf hoşuma gitmedi ama burayı biraz sıkacağım. Gel kızım. Bakın nasıl köpürüyor. Şöyle. Evet, bezimizi şöyle yaptık.
Evet, böyle bütün camları uygulayacağız. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar. Lastikler hariç dış temizliği bitirdim. Camlar nasıl olmuş? Bakın lastiklere daha geçmedim. Bak lastiklerin şu haline bakın. Şimdi lastikleri bir videoda gördüm. Sodayla parlatıyor adam. Ee, şurada iz kalmış. Şurayı bir tekrar alacağım. Kızım bana bez getirir misin? Şurada bir iz kalmış. Ayna gibi olmuş ayna. Şurada da kalmış bak iz. Ama o şey taş. Taş lekesi. Evet. Spora yazılacağınıza gidin. Bir şeyciye yazılın arkadaşlar. Araç yıkamacıya. Fit kalırsınız emin olun. Mahvoldum. Evet, devam ederiz. Evet, bu markaların isim vermeyeceğim. Böyle daha ince şeylerle bize hizmet vermeleri daha mantıklı olur. Uçları da var ama onları da hayretten burada gireriz. Ah, kızım kapıyı açar mısın? Aç aç aç, komple aç. Güzel bir bez varmış. Acaba bu ne? Devam. Evet. İç temizlikten sorumlu kızımız. Deterjanlı bezle koltuklarımızı parlatıyor. Aferin kızıma. Olacak olacak. Sana bir temizlik şirketi açalım mı? Ama ilk önce bir temizlikçinin yanında çalışman lazım ama.
Yok.
Şu aralara da gir bak, şunun köşelerine. Heh. Sok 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 sok. Ama onun o taraflarını yap ilk önce. Heh heh. Temizle temizle temizle. Araları güzelce. Ana ne iş yaptıysa yapmasın.
<laughs> Yapma.
Aleykümselam. <laughs> Durumlar böyle arkadaşlar. Temizliğe devam. Daha buralar var. Ondan sonra bunları var temizleyeceğiz. Daha çok işimiz var. Hadi bakalım. Geldim. Paspaslar olduğu için arkadaşlar çok toz kaplamış. Onun için bulamaç yaptım. Bayağı bir su yediriyorum. Bayağı da bir kurulama sürecek tabii. Bayağı bir su çıkıyor.
Kızım jantları da çek, jantları göster. Jantları soluladık arkadaşlar. Oraya mı gitti?
Abi şunu çok hafif paylaşalım.
Jantlar olmamış değil mi? Soda öyle.
Senin mi?
Baksana.
Abi. Sanki olmadı kanka. Lastikler güzel oldu da jantlara değdirmeseydin çok daha iyi olabilir.
Evet. Aynen.
Abi yeter şimdi sağ ol.
Jantlar sodayla başarısız oldu arkadaşlar. Değiştireceğiz. Parlatıcıyla yapacağız şimdi. İzlemeye devam edelim. Yaklaşacağız. Arkadaşlar sürtmelerden dolayı jantlarda biraz çizikler oluştu. Onları ne yapıyoruz? Kızımın ojesiyle kapatıyoruz. Yani gözden uzak, gönülden ırak. Şuralarda birazcık daha var. Allah'tan jant da mat siyah. Hiçbir şey belli olmuyor. Bu işlem de tamam. Parlatıcı, e, soda işe yaramadı arkadaşlar. E, tekrar parlatıcı da yaptık. Şu anki jantımızın hali bu. Yani sodalara göre oldu. İzlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, otuz dört Hafız dört yüz elli dokuz cillop gibi oldu. Dediğim gibi sodayla beceremedik. Güzel olmadı. Tekrar parlatıcıyla yaptık. Böyle daha güzel oldu. Bir de kliperlerimiz performans olsaydı onları kırmızıya boyatırsak daha güzel durur diye düşünüyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi arabamız cillop gibi oldu. Ama aa, şurada leke kalmış. Oraya alacağız hemen. Gördüğünüz gibi tertemiz. Evet. Araba videomuz şu an bitti ama vlogumuz devam edecek. Kızımla daha yemek yapacağız. Temizliğe devam. Gördüğünüz gibi ev işine de yardım ediyorum. Kızım da cacık yapıyor. Şimdi geliyoruz. Şöyle. Misafirlerimiz değerli. Anam geliyor, babam geliyor. Karım da özeniyor sağ olsun. Oh. Bunları koyuyoruz mu hayatım?
Evet.
Oh. Ev hali işte böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir günümü eve harcadım. Ama dükkan gibisi yokmuş. Çok yorucu. Dükkanım benim. Görüyorsunuz. Çarşı. Ay damatım.
Lütfen.
Soframızın son hali. Yemekleri çekmiyorum arkadaşlar. Herkesin gönlüne göre olsun diye. Gördüğünüz gibi. Şimdi misafirlerimiz de geliyor. Artık videomuza yavaş yavaş son vereceğiz. Bir, te- bir de temizlik videosu çekeriz. Tam olur. Değil mi kız?
Evet.
<laughs>